Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın iki yüz on ikinci sayfası. Anglikan Kilisesi'nin suallerine cevap. İngilizler İstanbul'u işgal ettikten sonra Müslümanlara birçok zulüm ve işkenceler yapmışlardı. Evlere baskınlar, tutuklamalar, keyfi olarak hapse atmalar, yağmalamalar, hakaretler ve küfürler. Fakat bütün bunların yanında en vahimi İslam'a ve Kur'an'a karşı yaptıkları şeytancasına hücumlardır. İslam'ın izzetini kırmak, kutsiyetini lekelemek, kıymetini düşürmek ve insanların akıllarına İslamiyet'le alakalı şüphe ve vesveseler vermek için olmadık entrikalar yapmışlardır. Bunlardan birisi İngiliz Anglikan Kilisesi Başpapazı tarafından Meşihat makamına sorulan altı sualdir. Üstelik İslam hakkında sordukları bu altı suale mufassal değil, sadece altı yüz kelimeyle muhtasar cevap verilmesini talep etmişlerdir. Meşihat makamı da bu soruları Darül Hikmet'e havale ederek cevap verilmesini talep etmiştir. Mısır ulemasından olup Darül Hikmet'e vazife yapan Abdülaziz Çaviş ile İzmirli İsmail Hakkı ve Elmalılı Hamdi Yazır bu sorulara cevaben birer kitap yazarken Bediüzzaman Hazretleri tam da İstanbul'un işgali sırasında sorulan bu soruları pek mağrurane ve aşağılayıcı bulduğu için İngilizlere bir tükürükle cevap vermiştir. Fakat onları muhatap almaksızın bu sualleri işitip de cevabını merak eden kimseler için de gayet özlü ve tatminkar bir cevap yazarak İslam'ın izzetini kafirlere karşı göstermiştir. Bu hadiseyi sonraki senelerde şöyle anlatır. Bir zaman İngiliz devleti İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip ve İstanbul'u istila ettiği hengamda o devletin en büyük daire-i diniyesi olan Anglikan Kilisesi'nin başpapazı tarafından Meşihat-ı İslamiye'den dini altı sual soruldu. Ben de o zaman Darül Hikmet İslamiye'nin azasıydım. Bana dediler bir cevap ver. Onlar altı suallerine altı yüz kelimeyle cevap istiyorlar. Ben dedim altı yüz kelimeyle değil, altı kelimeyle değil, hatta bir kelimeyle değil, belki bir tükürükle cevap veriyorum. Çünkü o devlet, işte görüyorsunuz, ayağını boğazımıza bastığı dakikada onun papazı mağrurane üstümüze sual sormasına karşı yüzüne tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün merhametsiz yüzüne demiştim. Bu mektubat üç yüz ikinci sayfada geçmekte. Üstad Hazretleri o günlerde neşrettiği Rumuz isimli eserinde bu suallere soranlar için değil, duyan Müslümanların kafalarının karışmaması için kısa fakat ikna edici şu cevapları verir. Yüksekten bakmak isteyen dessas bir papaza cevap. Asar Bediye sayfa seksen beşte geçmekte bu. Bir adam seni çamurda düşürmüş öldürüyor. Ayağını senin boğazına basmış olduğu halde istifhamı istifafıyla, alaycı sualleriyle sual ediyor ki mezhebin nasıldır? Buna cevabı müskit, susturucu cevap, küsmekle sükût edip yüzüne tükürmektir. Tükürün İngiliz I A i'nin o hayasız yüzüne. Tükürün İngiliz laininin o hayasız yüzüne. Cevabım ona değil, hakikat namına şudur.
Sual, Dini Muhammed nedir? Cevap, Kur'an'dır. Sual, fikir ve hayata ne verdi? Cevap, tevhid ve istikamet. Sual, mezahimi davası, insan tabakaları arası çekişmelerin çaresi nedir? Cevap, hürmet-i riba, hurmet-i riba, hurmet-i riba ve vücubu zekattır. Faizin haramlığı ve zekatın farz oluşudur. Sual, şu zelzeleye ne, de, ne der? Avrupa'daki işçi ayaklanmalarına. Cevap, şüphesiz insan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Necm suresi otuz dokuzuncu ayette geçmekte bu. Diğer bir ayet-i kerime Tevbe suresinin otuz dördüncü ayeti. O kimseler ki altın ve gümüşü biriktirirler ve onları Allah yolunda sarf etmezler. İşte onları pek elemli bir azap ile müjdele. Üstadımızdan Rabbim ebeden daimen razı olsun. Ruhu için lillahi teala'l Fatiha-tü salavat.